Yeşilçam'dan bir kere gelen bir kültür var Faruk Bey'de.
Yeşilçam biraz usta çırak ilişkisiyle şekillenen bir durumdu. Bütün ustalarımı saygıyla anıyorum. Benim ben olmama ciddi anlamda katkı vermiş insanlardır.
Oyuncuya çok fazla kıymet verir.
Benim için öncelik yaptığım işin karşılığının olması.
Faruk Bey iyi sahneden anlar, iyi yönetmenlikten anlar, iyi oyuncu yönetiminden anlar.
Geleceğin televizyonda olduğunu öngördüm ve o yapım şirketinden ayrılıp kendi yapım şirketimi kurdum.
Okul gibi. Yani ben ondan çok şey öğrendim.
Yani bir daha en başa dönsem, kayıt desem yine buradan başlardım.
3, 2, 1 kayıt her salı beIN İZ'de.
Hemen Digiturk'ünüzü internete bağlayın, beinconnect.com.tr'ye girin ya da beIN Connect uygulamasını indirin. Bu içerikleri dilediğiniz zaman izleyin.